Merhaba arkadaşlar, bu eğitim videomda sizlere çektiğiniz videolarda oluşan arka plan cızırtılarını gidermeyi göstereceğim. Öncelikle Vegas Pro'ya arkadaşlar bir tane arka plan müziği ekliyorsunuz. Şurada import media diyelim mesela. Buradan bir tane şey ekleyelim, ses ekleyelim. Şöyle yapalım. Şuradan bir tane ses ekliyorum, ses dosyası. Şu şekilde ekledim. Şimdi arkadaşlar bu eklediğim ses dosyası buraya geldi. Ben bunu nasıl düzenleyeceğim? Önce yukarıdaki Tools'tan şey yapıyorum. Options'tan ayarlara geliyorum. Preference'a. Görmüş olduğunuz gibi burada birçok ayar var. Buradan audio yani ses ayarına gidiyorum. Buradan seçmiş olmanız gereken tercih edilen ses editörü Türkçesi. Onu buradan seçmeniz gerekiyor. Biz bunu Audacity olarak seçiyoruz. Öncelikle bu programı yüklemeniz gerekiyor tabii ki. Yüklemeniz için gerekli olan dosyayı ben linkini, programın linkini ben paylaşırım YouTube videosunun altında. Onu yükledikten sonra arkadaşlar buradan seçiyorsunuz. Seçtikten sonra OK diyorsunuz. Sonra şöyle bir işlem oluyor. Nasıl oluyor? Seçtiğimiz sese buradan sağ tıklıyoruz. Open Audio Editor yerine şunu seçin. Open Copy in Audio Editor. Bunu seçerseniz arkadaşlar hem seçeceğiniz ses dosyası bozulmamış olur. Hem de Vegas Pro'da bir hata ile karşılaşmazsınız. Hani bu önemli çünkü diğerini seçince ben hata aldım. O yüzden bir kopyasını seçerseniz zaten kısa bir işlemde hemen kopyalayıp onu atacaktır oraya. Görmüş olduğunuz gibi Audacity uygulamamız şu anda açılıyor. Şu şekilde olacak. Nasıl olacak? Hemen göstereceğim. Şu şekilde dosyamız açıldı arkadaşlar. Tamam diyorum. Şimdi videomuzda genelde şu yukarıdaki artı eksi tuşlarından zoom yapabilirsiniz şuradan. Şu şekilde biraz zoomlayalım. Genelde videomuzda en baştaki şu sesler, hani konuşmaya başlamadan önceki şu sesler cızırtı sesleri olur. Yani arka planda istemediğimiz sesler olur. Eğer sizin kaliteli bir mikrofonunuz yoksa burada bolca yüksek bir ses görebilirsiniz. Buradaki her titreşim sesin seviyesini belirler arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz şimdi. Buradan mesela şuranın cızırtılı olduğunu inanıyorsunuz. Kendi sesiniz olmadığına inanıyorsunuz. Dinliyorsunuz arkadaşlar buradan. Nereye kadarsa oraya kadar olanı seçiyorsunuz. Buradan sonra ne yapıyoruz? Mesela oluştur diyoruz. Bir saniye.
Şuradan etkiler diyoruz. Gürültü azaltma var. Etkilerden gürültü azaltmayı seçiyorsunuz. Şu şekilde. Gürültü profilini getir diyor. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Artık bu program sizin seçtiğiniz o alanı gürültü olarak algılıyor arkadaşlar. Şimdi gürültü olarak algıladı. Çok güzel. Şimdi ne yapacağız bundan sonra diye düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi biz bu gürültü algılamayı etkinleştirdik ve cızırtıyı seçtik. Sonrasında Ctrl A ile tüm ses dosyasını seçiyorum. Tekrar etkilerden gürültü azaltmaya geliyorum. Gürültü azaltmaya geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi burada bazı ayarlar var. Şimdi bu hassaslığı çok açarsanız sesinizde biraz bozulma oluyor. O yüzden bunu azaltmanızı tavsiye ediyorum. Şu gürültü azaltma oranında işte tekrar tekrar deneyerek yapabilirsiniz. Nasıl deneyeceğiz? Mesela atıyorum en başta şöyle 13-14 yaptınız gürültü azaltmayı. Ön izleme dediniz. Bu sizin azaltılmış halini videonuzu baştan dinlemenizi sağlıyor. Hala mı cızırtı geliyor? Birazcık daha artırın ama dosyanın bozulmadığından emin olun arkadaşlar. Tekrar ön izlemeye tıklayın buradan. Tekrar dinleyin. En son emin oldunuz. Tamam diyorsunuz ya da hepsini yapmanıza rağmen, sonuna kadar seçmenize rağmen hala cızırtı geliyor. O zaman ne yapacağız? Bunu buradan tamam dedikten sonra tekrar gürültü azaltma işlemini tüm dosyaya bir daha uygulamanız gerekiyor. Yani buradan tamam diyorsunuz. Sonrasında tekrar birazcık uzun sürüyor bu. Buradan gürültü azaltılıyor. Sonrasında tekrar bittikten sonra tabii tekrar gürültü azaltmayı gelip aynı işlemi bir daha bir daha yapın. Eğer sorun olduğunu düşünüyorsanız seçmiş olduğunuz cızırtılı alan tam seçememiş olabilirsiniz ya da ileride daha farklı cızırtılar vardır dosyanızda. Bunları göz önünde bulundurun. Bu şekilde dosyanızı oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında dosyadan bittikten sonra sesi ver diyorsunuz. Bu size otomatik olarak WAV dosyası şeklinde masa üstünüze oluşturuyor arkadaşlar. Gayet kolay bir işlem. Sonrasında aynı dokümanı tekrar Sony Vegas Pro'da ya da hangi programda düzenliyorsanız oradan yapabilirsiniz. Hani bu önemli bir işlem. Neden? Çünkü çoğu zaman eğer dışarıda bir video çekiyorsanız gelen cızırtı sesleri falan hiç hoş olmuyor. Genelde izleyiciler de böyle cızırtı sesleri duyunca videoyu kapatıp diğer videoya geçiyorlar. O yüzden birazcık profesyonel gözükmesini istiyorsanız hani kaliteli bir mikrofonunuzun olmasına gerek yok arkadaşlar. Buradan bu programı indirerek kolay bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu sayede ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.